Tefo çalışıyor. <laughs> Tefo bize duş hazırladı.
Duşumuz hazır aga.
<laughs> Burada çeşme var. Hortumu taktık. <laughs> Sonra bak onu yukarıdan attı aşağıya. Tahtayı da koydu altına. Tefo işi biliyor ya. <laughs>
2 yılın getirdiği pratiklik abi.
Evet.
Yoldaki 2 yıl.
Şu an titriyorum ya. Oh. Ay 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 ay. <laughs> Yeter duş videosu bu kadar. Şu karşıda görünen yer Çanakkale. Biz şu an tam Eceabat'tayız. Şimdi bizim plan şu ağaçların dibinden şöyle bir yol gidiyor. Arkada burun var. Hatta şöyle görünüyor mu acaba? Bak şuradayız. Şu burnu dolanacağız. Etrafını şuradan şuraya geleceğiz. Sonra tekrar Eceabat'a gelip buradan Çanakkale'ye geçeceğiz. Ondan sonra da şöyle kenardan kenardan inip şu deniz kıyısından itibaren Altınoluk, Akçay, sonra buradan Ayvalık'a doğru gideceğiz. Buralar harika arkadaşlar. Oraları neyse. Daha sonra canlı canlı gösteririm. Evet, ortam güzel. Ateşimiz oluşuyor. Közümüz daha doğrusu. Birazdan yemek yiyeceğiz. Gene yaktık ortalığı.
<laughs> Yapıyorsun bu sporu.
Abi.
Burada etimiz var. Abi o ateşe bir üfle de sönsün ateş. Burada da 2 domates bir soğan. Onu da burada közlüyoruz. Domatesler var ya, efsane oldu yalnız. Soğanın birazcık daha canı var.
Of, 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 of.
Elim yandı.
<laughs> Dur. <laughs> Ben de bırak. <laughs> Bırak bırak. <laughs> Sen şunu tut abi.
Ateş fena. Ya bize ızgara lazım kardeşim. Bu böyle ağaç dallarıyla <laughs> nereye kadar?
Aynen aynen aynen. Aynen abi.
Tamam, ekstrem bir durum, olay 10 numara ama her zaman düz dal bulamıyorsun ya. Böyle yamuk yumuk olunca sıkıntı oluyor.
Onu bir alabilir miyim abi? Bırak ben de.
Aa, sıçtık mı?
Yok yok tamam.
<laughs> Geliyorlar. Jandarma geliyor.
Abi camiye geldi de. İnşallah camiden bizi şikayet eden olmamıştır. <laughs> Polisler. <laughs>
Biz böyle seviyoruz arkadaşlar. Kendimiz pişirelim, kendimiz yiyelim.
Ortamımızı göstereyim. Sandalyeyle masalar vardı. Onları getirdik buraya. Denizin içine koyduk baştan. Menümüz de bu.
Yapıştır abi ekmekleri. Şuradan sonrasını.
Dün akşam kaldığımız yer. Bak mevzuya bak şimdi. Bizim Tevfik burada yattı, tamam mı? Bunun üzerine uyku tulumunu serdi, yattı direkt. Uyudu herif ya. Ben de dedim ulan ben de uyurum herhalde. Buraya da ben yaptım. Şişme yatağı serdim. Üzerine attım uyku tulumunu. Ondan sonra uyuyamadım. <laughs> Uyuyamadım. Tulumun içi sıcak oluyor kardeşim. Fena sıcak yani. Tamam mı? Şeyini açıyorsun. Fermuarı açıyorsun. Bu sefer rüzgar vuruyor. Serin serin. Üşüyorsun. Bir kaba bir aç. Baktım olmuyor dedim. Böyle olmaz bu aga. Ben dedim çadırı kuruyorum. Gece saat 2:30'da ben çadıra geçtim orada yani. Ondan sonra uyumuşum. Bugün 4 saat falan bir uykuylayım yani. Bisikletleri de böyle bağladık. Bir tanesini buraya. Kimse bir şey demedi. Burada normalde yasak çadır kurmak. Şuradaki bir işletme var. Burası oraya ait. Ücretlidir diye yazıyor her yerde. Nerede tabela? Şu mangal yakmak burada ücretli. Böyle bir saçmalık olabilir mi ya? Nerede bunda tabela yok. Hepsinde var anasını. Neredeyse. Ücretlidir ya. Aha bak şurada yazıyor.
Şurada yazıyor ama silinmiş. Diğerlerinde net yazıyor hepsinde. Ücretlidir. Böyle bir saçmalık yok yani. Burayı ücretli yapamazsınız arkadaşım. Böyle bir dünya nerede var ya? Neyse biz kurduk çadırı burada. Şu karşısı Gençlik ve Spor Bakanlığı. İleride jandarma var. <laughs> Zaten vızır vızır geçiyorlar buradan. Jandarmalar geçiyor, polisler geçiyor. Hiç kimse bir şey demedi. Gece yalnız hiç araba geçmedi ya. Çok güzeldi. Sessiz sessiz uyuduk. Ondan sonra şimdi bir saat sonra burada yağmur gösteriyor. Bir saat. Onun için çadırı toplayıp üstü kapalı bir yere gideceğiz. Yağmurda burada dursak gene ıslanacağız. Rüzgarlı falan olursa masanın üstüne çıkman gerekir yani, o derece. Sağlı sollu vuruyor yani. Evet efendim. Bugün böyle. Baksana abi, ortam bu ya. Tabi. Şişme yatak ve uyku tulumu. Şişme yastığım var bir de 10 numara. Şu fermuarı ben çektiğim zaman benim işim tamam. Ya bir de burada böcekler dolaşıyor, karıncalar dolaşıyor. Sinek, sivrisinek fazla yoktu da. Fazla değil, hiç yoktu. Ama böcekler dolaşıyor üzerinde yani. Ben alışkın değilim. Tribe de girmeye dedim hiç gerek yok. <laughs> Zaten belki de onun için uyuyamadım yani. Neyse efendim, durumlar böyle. Şimdi Tevfik tıraş olmaya gitti. Gelecek, toplanıp bir yere geçeceğiz, orada kahvaltı yapacağız.
Direkt Karadeniz'i hatırlattı bana.
Evet. Şu <coughs> an çok az bir yağmur yağdı. Hava mis gibi. Yer toprak kokuyor. Sağanak yağış gösteriyordu ama.
Ahmak ıslatan yağıyor. Bilin bakalım kim ıslatıyor.
Evet. <laughs> Evet, ahmak ıslatan yağıyor ve biz ıslanıyoruz. Hava sıcak. Rüzgar çok aşırı değil. Yağmur da fazla uzun sürmeyecek galiba. Yola devam.
Yok.
Burada bir müze var şimdi. Burayı ziyaret edeceğiz. Burası aynı zamanda şehitlik. Zamanında burada oldukça fazla kayıp verilmiş. Şu duvarda da boydan boya şehitlerimizin ismi yazıyor. Allah hepsine rahmet etsin. Mekanlarını cennet etsin. Şimdi içeri gireceğiz. Müze ücretsizmiş. Şurada çok güzel bir resim var. Bunu size göstereceğim.
O zamanki Kızılay arabaları. Merhametin ve şefkatin temsilcisi. Nerede bir felaket varsa yardıma önce o koştu. Kızılay Osmanlı-Rus Savaşı'ndan İkinci Dünya Savaşı'na, milli mücadeleden mübadelelere, Erzincan depreminden Van depremine kadar her
O zaman Kızılay'ın kullandığı araç gereçler. Tabii o zaman Kızılay değildi galiba. Neydi ismi? Hilali Ahmer mi? Gaz maskesine bak. Oksijen maskesi. Şurada bir takma bacak var. Of of of. Abi ya bunlar kolları kopmuş. Bunlar nasıl hepsi kolları kopmuş ya. Eyvah eyvah eyvah. Şunlar ben çocukken hala kullanılıyordu. Şırınga. Şu karşıda görünen yer Çanakkale. Merkez.
Bir kale ziyareti yapalım bakalım. Savaşın şiddetli geçtiği yerlerden biri. Şurada tabyaları görüyor musunuz? Buralar hep mevzi, hep tabya. Çanakkale buradan daha net görünüyor. Şuradan başlıyor. Şuraya kadar. Bir de onun arkası var mı tabii ki. Şuradan da arkası var. Bayağı büyükmüş. Bir de şurada kale var da hiç gözüm kesmiyor oraya çıkmaya. Şunun en tepeye çıksak oradan güzel görüntü alırız ama yoruldum.
Çanakkale Boğazı var burada. Dönemi topları. Normal inşaatlarında
Bu harita ve daha sonra kapsamı genişletilerek hazırlanan ikinci Yeni Dünya haritaları bilinmedik diyarları bilinir kılmıştı. Bu başarı dünya hakimiyetini güçlendirmek isteyen Osmanlı'nın vizyon
su var.
Piri Reis'in dünya haritası.
hedeflerinin bir göstergesiydi.
Usturlap, meclis kullanmak.
Yavuz Sultan Selim'in Mısır seferine takviye için İskenderiye'ye bir filo göndermesi gerektiğinde Piri Reis de sefere çağrıldı. Bu yolculuk ona hazırladığı ilk haritayı sultana takdim etme imkanı verdi.
Merdiven çıkıyoruz.
Ama müze kart alacaksın abi. Müze kartta zaten bu iki tane tarihi yer gezdin mi müze kartın parasını çıkartıyorsun. Bir yılda ücretsiz.
Çok ilginç bir tasarımı var bu yapının. Buradan böyle dolanıyor. Buradan böyle iniliyor. Burada yük taşımak, bir şey çıkar. Bir şeyleri çıkarmak için yolu böyle yapmışlar herhalde. Değil mi? Eşek katırlarla falan bir şeyler kesin buraya mühimmat çıkarıyorlardır. Yol niye bu kadar geniş yapsınlar ki büyük? Değil mi?
Ya bir de şöyle düşünmek lazım. Birisi mesela buradan ateş açıyor. Ama eski tip, yani şimdiki gibi değil ki şarjörler. Tekrar mermiyi sür değiştir derken biri ateş ederken biri ateş edip çekiliyor, diğeri ateş ediyor, o çekiliyor, diğeri ediyor.
Evet. O çekiliyor. Diğeri geliyor. Tabi. Buralar hep böyle sıralı asker değil mi?
Aynen öyle.
Silahlar dizili. Bak ben hayal edebiliyorum şu an buradaki.
Hani tüfekli olan kısmı bu. Oklu olanı yine aynı sistem.
Burada ok yok, ok yoktu.
O dönemde var mıydı tabii onu bilmiyoruz da.
Ok bitmişti. Mermi çıktı. <laughs> Barutun keşfiyle ok iptal oldu işte. Şunun tepesine çıkılmıyor mu? Çıkılsaydı güzel olacaktı. Her yer görünecek.
Başkan kalenin etrafında dolaştık. Şuradan aşağıya ineceğiz. Şuranın içine giriliyor da üstüne çıkılmıyormuş.
Şuradan bir de manzaraya bakalım.
Böyle tekrar dolaşıp
İnelim.
az önce çıktığımız yer.
Demin şuradaydık.
Sen nerede?
Yol çok güzel. Tam denize sıfır gidiyoruz şu an. Hava da güzel. Biz de güzeliz. O zaman devam. Şahindere Şehitliği'ndeyiz. Burası Çanakkale Boğazı'nın sonu. Şimdi Çanakkale Abidesi denilen yerdeyiz. Bu tabelalar bir kişiye ait değil arkadaşlar. Bak isimleri yazıyor. Tek tek. Burası Niğdeli. Niğde. Bunlar Rize. Sakarya. Her memleketin bir evladı yatıyor burada. Sakarya, Hendek, Milas, Bodrum Milas, Köyceğiz, Muğla, Fethiye, Bodrum, Dikmen, Boyabat, Erfelek, her yerden var, her yerden.
Burada siperdeki Mustafa Bir il ayrılmış. Büyük ihtimal şeye göre ayrılmış.
Dünyanın en büyük savaş kabartma temsiliymiş bu. Şuradaki rehberden kopya çektim. <laughs> 45 metre uzunluğunda dedi galiba. <coughs> Tefo'yu kaybettim. Tefo şu an nerede bilmiyorum. <laughs> Kalabalığın arasında kayboldu. Şu yapının altına gidelim. Seddülbahir'e geldik. Burası o Çanakkale Yarımadası'nın en uç kısmı.
Abi şurada
Nereden alacağız? Var mı çeşme? Çadır yeri arıyoruz. Fakat bulamıyoruz. Neden? Çünkü yasak. Her yer yasak. Her yer şehitlik. Şu taraf Hristiyanların mezarlığı. Bizim Tevfik şimdi bu tarafa doğru gitti. Demin şuraya baktık, şu ağaçların oralara, arkalara filan. Ama tepeden görünüyor yani. Bizim çadırlarda fosforlu. Yoruldum ya. Uykusuzum dünden. Bugün hiç yol yapamadım. Saat 4'ü 20 geçiyor. 31 derece sıcaklık var. Hava bulutlu. Ama rüzgar bu taraftan esiyor. Yağmur bulutu yok galiba.